Bir ormanın içerisinden bir arbededen koşarak kaçan bir ceylan var. Bu ceylan o kadar çok hızlı koşmuş ki bir arbededen o kadar hızlı çıkmış ki koşarken ayağını çarpmış, karınca yuvasına basmış, nefesi kesilmiş o ormandan çıktığında nefes nefese kalmış, boğazları acımış ve şişmiş, soluk soluğa kaldığı için ciğerleri şişmiş ama aynı zamanda acıyor.
Hemen söyleyelim onların ne olduğunu. Bu arkadaşımızın Hashimoto problemi var ve tiroid problemi var. O yüzden boğazından bahsettiniz. Bu arkadaşımızın ciğerleri şişmiş dediniz çünkü bu arkadaşımızın astımı var. Nefes almakta zorlanıyor. Ve bunun ayaklarından tüm bedenine karıncalar dolaşmış dediniz. Yüksek tansiyon karınca.
Gözleri rüzgardan kurumuş.
Gözleri rüzgardan kurumuş. Hocamız dedi ki bende göz pınarlarımda kuruluk var dedi. Ve göz kapaklarım da çok kuru, kirpiklerim dedi. Olumsuz etkileniyor bundan dedi. Ve lütfen devam edin.
Nefes nefese, soluk soluğuna kalmış ama bu ceylan ne yapacağını bilemiyor. O kadar çok hepsi üst üstüne gelmiş ki.
Peki lütfen gözünüzü açınız. İşte sayın hocalarımız, ayakta ödem toplanma, astım, göz kuruluğu, göz kapaklarındaki kuruluğun kirpiklere yansıması, Hashimoto, tiroid ve yüksek tansiyon olan biri bu şekilde o ceylandaki rahatsızlıklar olarak görünür. Hepimiz gözlerimizi kapatalım, hepimiz meditasyon yapalım. İnşallah akacak şifa hepimize aksın. Amin, amin. Sizi can kulağıyla dinliyoruz. Lütfen siz de sesinizi böyle meditasyon havasında arttırın.
Bu ceylan biraz daha yürüdükten sonra ovalığa geldi. Oralarda bir nehir gördü. Bembeyaz akıyor. Pırıl pırıl. O nehri takip etti. O nehirin geldiği yere doğru baktığında bir şelale var. Şelalenin altında geçilecek yer var. Ama bu ceylan o geçilecek yerin uç kısmına doğru geldi ve o nur gibi parlak nur akan şelaleden Yıkandı. Yıkanırken nur ile doldu. Yaraları, üzerindeki karıncaları, bütün gözlerindeki rahatsızlık, o kurumalar, nefesindeki acıma, ciğerlerindeki acıma tamamı şifalandı, nur ile doldu.
İnşallah hepinize her tür şifanıza vesile oldu. Amin, amin.